İdaresi Elektrik Makine ve Malzeme İkmal Dairesi Başkanlığı'na ait kolon borusu alım işi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi gereği açık ihale usulü ile yapılacaktır. İlk oturumu açıyorum. Yaklaşık maliyeti açıyorum. İşimizin yaklaşık maliyeti 17 milyon 525 bin 946 lira 67 kuruş. 17 milyon 525 bin 946 lira 67 kuruş. Teklifleri açıyorum. EKAB'ın teklifleri açmasını bekliyorum. İhalemize 3 istekli katılmış. İlk isteklimiz Sersan Endüstri. Teklifini açıyorum. Sersan Endüstri teklifi 13 milyon 34 bin 350 lira. 13 milyon 34 bin 350 lira. 600 bin teminat sunmuş.
391.
17.09.2025 son geçerlilik tarihi. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, yerli malı belgeleri sunmuş ve TSN belgesi sunmuş. İkinci isteklimiz Sumpaş Su Sistemleri. Teklifi 14 milyon 483 bin 100 lira. 14 milyon 483 bin 100 lira. 480 bin teminat sunmuş.
474.
15.09.2025 geçerlilik tarihi. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler, yerli malı belgeleri ve yetki belgesi sunmuş. Üçüncü isteklimiz İpek Hırdavat. Teklifi 16 milyon 948 bin. 16 milyon 948 bin.
500 bin ve 10 bin olarak iki teminat sunmuş. Her ikisinin de geçerlilik tarihi 17.09.2025. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler, yerli malı belgeleri ve kaliteyle ilgili diğer belgeler sunmuş. İstekli fiyatları ve yaklaşık maliyeti tekrar okuyacağım. İşimizin yaklaşık maliyeti 17 milyon 525 bin 946 lira 67 kuruş. Sersan Endüstri 13 milyon 34 lira 350 kuruş. Sumpaş Su Sistemleri 14 milyon 483 bin 100 lira. İpek Hırdavat 16 milyon 948 bin Türk lirası. Birinci oturumu kapatıyorum.